Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız.
Evet, yanında da ben varım.
Araz'la birlikte.
Aras değil, Aras.
Ya işte Araz maraz. Evet, açılır oyun.
2642 Rom. Hadi. Bu arada yine aynı oyuncular geldi, biliyor musun?
Oha.
Yine aynı oyuncular geldi. Neredesin Ömer?
2'deyim.
Arkana bak. Ben yazsana Ömer. BRN yazdım yanlışlıkla. Neredesin Ömer? Ömer!
8'deyim. Evet, bir de Doors oynarken şunu söyleyeyim. Bu sahte Doors.
Evet, yani Doors kapandığından dolayı bunu oynuyoruz.
Hayır, Roblox.
Roblox'dan oynuyorum işte.
De.
Kapıyı açan var mı? Aa, senin elinde kurafix mi var? Sen mi yaptın?
Evet. <laughs>
Arkana bak. Aa!
Açılmadı.
Açıyoruz. Bu arada ölmemeye çalış. Yani ölmeyeceğiz, tamam mı? Sana söylemeden yapmak daha iyidir.
Evet, şu anda sakin ve huzurlu bir şekilde.
Yani hiçbir şey yok mu? Dolaba saklanın arkadaşlar.
Benim dolaba gir.
Dolapta uzun süre kalırsanız dolap sizi atar ve öldürür. Unutmayın. Lan. Kız dedi sanırım sana baktı. Sen de ona bakmadığın için.
Hayır, pıs demedi ki. Oyunda bug oluştu.
Neredesin Ömer? Ömer.
Bir yandan da sakız çiğniyoruz.
Sakın ay. Dolaba saklan. Dolaba saklan.
Oh! Son anda.
Bu arada iki kere geliyor bu canavar, dikkat et.
Biliyorum.
Birisi ölmüş arkadaşlar. Tamam, in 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 in. Hepiniz in, sırada in in.
O değil de bu yeşil de bayağı korkunç. Evet, aramızdan bir kişi gebermiştir.
Evet, 3 kişi kaldık.
İnşallah o diğer kişi de geberir çünkü biz normalde bunlarsız oynayacak.
Biz iki kişi oynuyorduk arkadaşlar. Bunlar önümüze geçti.
Hayır.
Ve bunlar çok tembel.
Cidden.
Oğlum neyini bekliyorsun? Aa, git al lan sen. Biz kankiyiz lan. Atos. Atos. İşte neyse işte. Git sen aldı. Çete yaz çete. Ya yazar mısın? Ne kadar tembelsin.
Git sen
Pıs dedi.
al.
Hocam.
<laughs>
Adamsın be kral, hadi aç. Lan ne oldu? Ömer, canım azaldı. Bu arada canın kaç?
Oğlum canım bir <laughs> oldu.
Bakayım.
Dur adamsın yazayım. Adamsın.
Yazmadın.
Yazdım.
Kapı açıldı. Ya yazmamışsın. Nerede yazmışsın?
Ya bir şey olmaz.
Yok, burada gelmeyecek şu siyahi canavar. Sik işte. 28'deyiz hala. Bu ne lan? Dolaba saklan! Dolaba saklan!
Saklandım.
Ana sikim yok sanırım.
Lan küfür et.
Öldüm. Öldüm.
Evet, benim arkadaşım öldü ama ben onsuz devam edebilirim. Tabii önümü görebilirsin.
Kazançlı alışverişin teknolojiden ev tekstiline,
He evet, reklam var.
Tabii dönmazsa iyi olur.
ürünlerine 200 milyondan fazla ürün çeşidinde fırsatları kaçırma. Üstelik hızlı mı hızlı teslimatla.
Doğdum. Neredesin? Ömer arkana bak.
28'deyim. Oğlum Backrooms'a ışınlandı.
Yanlış yere gidiyorsun. 32'deyiz biz.
Lan canım sıfır ama yaşıyorum.
Ne? <laughs> Evet. Seek'e geldik. Ömer çömeliyorsun, hızlanıyorsun. Sakın ölmeyin. Çünkü çok tehlikeli. Ömer seni göremiyorum. Koş.
Ben arkanızdayım.
Birisinin elinde haç var. Onu öldürürse iyi olur.
Ya adamın içindeyim.
Ne?
<laughs> Sırtın içindeydim. Geberdim. <laughs> Boş ver, benim doğma hakkım var.
Doğ. Kapı kendi kendine kapandı. Oo, yine saklanma.
<laughs>
Ömer oynama. Şey, reklamla oynama.
Ya iyi de reklam oynamadan olmuyor ki.
Yine oldu.
Ya.
Neyse, bu kadar yeter arkadaşlar da o zaman.
Evet, burada zaten sonlandıracaktık. Çünkü telefon çok fazla kasıyor. O zaman görüşürüz.
Hoşçakalın.
Figür bölümü de daha PT2'de çekeriz. Görüşürüz. Kanala abone olup yorum atmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.